Şimdi Derin Bahçe'nin bahçesindeyiz. Derin Bahçe Restorant'ın. Mustafa mantarları topladı geldi, çıntar mantarlarını. Nasıl temizlendiğini görüyoruz.
Önce böyle, sonra suda.
Cahide Hanım Derin Bahçe'nin aşçısı, en büyük aşçısı. Mantarları önce böyle beziyle siliyor.
Bezinen siliyor.
Başka bir incelik var mı Cahide Hanım bu konularda?
Bundan sonrası suda yıkarız şimdi.
Suda. Tabii çamur çok oluyor değil mi?
Tabii çamur, toprak, baksana çalı çırpı.
Yani bunlarda toprakla iç içe olduğu için. Evet, çıntar mantarları görüyorsunuz.
Suda bolca yıkıyoruz.
Maşallah mantarlar da bayağı büyümüş.
Çöpü gittikten sonra
Geçen biz toplamıştık Mustafa'yla yine. Bu kadar büyük değillerdi. Tek tek böyle şeyle.
Büyüklerini de bezine siliyor.
Bu ne?
Mantar.
Şey mantar ama bak bu biraz değişik.
Evet.
Dur Mustafa bakayım.
Kulak gibi böyle.
Bu biraz değişik, insanı aldatacak gibi oluyor.
Baksana.
Bu niye böyle oluyor?
İşte
Bazıları böyle oluyor.
Böyle yani
kürüne göre herhalde.
Evet.
öbürkünlere göre biçimi değişik bunun değil mi?
Evet. Bir iki tane vardı. Daha farklıydı.
Bazısı
Ben
Böyle.
gökgöz dibi.
hatta geçen bunlardan bir tane topladım da şüphelendiydim yani yanlış mı topladım diye.
Bardak gibiydi bir tanesi.
Bunların kimisi gökgöz
Ama bu
Bak.
dibindeydi.
Bu da ondanındı.
ha bak, evet bak, evet bazıları şey, evet bardak gibi yani, ama şey diyorsun yani yine
Bardak gibiydi. Bardak gibi böyle. <laughs> Mantar.
Mantar,
Mantar.
mantar diyorsun içindeki bakarak.
mantar, mantar. Ne kızıloğlu bak. Bak şöyle kızıloğlu mantar.
Evet, mantarın içi ha şeyi, o tırtıllı kısmını kaldırınca kızıl bir renk çıkıyor değil mi?
Ağı öyle tülü tülü oğlu. Bak bak. Ha, bir
Hı hı. Tabii.
Bakayım onu, oraya bakayım.
Turuncu gibi işte öyle kırmızı.
Ha tamam. Çizgi filmdeki mantarlara benziyor.
Öbürü
Bak şu bayağı ilginç yani şu mantar. Evet.
Allah'ın yaradığı işte.
Evet be, ya.
Türlü türlü.
Datça mantarının yalnız öbür mantarlardan çok lezzetli olduğunu anladım yani.
Ha. Baksana şekli. Tabii.
Tabii.
Buranın tatlı olur.
Anladım. Hakikaten ikisini de tatmış birisi olarak.
Şimdi Muğla tarafından gelenine buranın da ayrılır.
Evet, çok farklı. Senin burası kışın da açık değil mi Mustafa?
Açık.
Kışın da açık.
Açık.
Yoksa daha gideceğiz. Daha yapma.
Bunu şimdi çok olunca siz nasıl saklıyorsunuz?
Nereye?
Bunu
Yani bunun hepsini şimdi he?
Kavuruyor. Kavuruyor.
Kavuruyorsun öyle mi? Nereye
Ha öyle.
kavuruyor.
koyuyorsun?
Dolapta yiyoruz.
Dolapta, kazanda.
Yiyoruz.
Normal buzdolabında.
Bildiğin ha?
Ha, buzdolabı.
Dipfrizde değil mi?
Yok.
Korsan korsun.
Yani, ama biz tükettiğimiz için şey yapıyoruz.
Çok durduracaksan korsun. Biz yiyoruz.
He. Yani
Kavuruyoruz.
Ha.
kavuruyorsunuz.
Kazana koyuyoruz. İstersek yumurtayla karıştırıyoruz. İstersen annem onun çorbasını yapıyor.
Çorba yine.
Un
Un tarhanasının içine.
Hmm.
tarhanasına katıyorsun. Çok güzel.
Un tarhanasının içine katıyor.
Tarhananın içine katıyor.
Ceplesen de olur.
Ceplemesi yapılıyor.
He, ceplemesi yapıyor.
Sote gibi hani böyle soğanlı, domatesli çıkarabilirsin.
Hı hı. O şekilde oluyor.
Hani sen isteyene göre kavurma yiyebilirsin.
Biz sote yapıyoruz.
Ha öyle olur.
Ben onu seviyorum, soteyi.
Ben un tarhanası var ya, onun içine katıyorum, o da çok güzel.
Hmm. Hayır, şeyden korkuyorum. Mesela çok bulduk diyelim, bunu nasıl saklayacağız falan.
İşte dip prize koyuyorlar. Millet kışın da yazın da yiyor bazısı.
Ha işte dip frize koyuyorlar ama kavurmak lazım değil mi koymadan önce?
Koyuyorlar.
Tabii illa kavurmak lazım ya bence.
Gayrı ben onu koymadım.
Biz hiç denemedik onu ama biz hep
Kavurmak mı lan? Ha, denemedim.
Ya bunu yeni seneye de bırakıyor bak.
tükettik böyle.
Ha, diyeyim tabii.
Evet, herkes güzel yapıyor bak, artık bunları öğrenmişler iyice yıllar içinde.
Taşı toprağı.
Oo.
Evet.
Çanak gibi maşallah.
En son bulduğum işin şovu.
Çanak gibi. Güzel oluyor bunu bulması yani. Gördüğün zaman hoş bir duygu oluyor ya.
Vallahi
Zemeri mantarları şimdi böyle olur hem de.
Hoş bir duygu oluyor.
Böyle gökgöz diplerinde çıkar.
Bunlar zemeri mantarı bunlar yani. Bunlar
Ne
Gökgöz dip.
taş mantarı.
mantarı?
taş mı?
Zemeri mantarları böyle olur.
Taş mantarı bunlar.
En son
Aa,
Baksana.
evet, değil mi?
zemeri mantarı.
Zemeri mantarı bunlar bak sağlam. Bunlar
Bu bir de size sorayım ben. Mantar ne zamana kadar devam eder bu mantar olayı?
fazla fazla gitmez. İşte bu aylarda biter yani.
Etmez. Biter.
Bu
Ocağın içine sürer mi?
Vallahi bilmem.
Ocak ayında biter yani.
Ocak ayına girdiğinde biter.
İlk haftası, ilk haftası falan.
O aralarda biter
İlk haftası,
İlk haftası.
yani.
Ocak ayının ilk haftasında
15'ine doğru.
İlk hafta en geç.
zemeri mantarı
Ha.
Bizim buranın şeyleri böyle beyaz olur. Datça'nın mesela. Böyle beyaz, sarı.
açık olur.
Ama Denizli'ninkiler şey
He.
Muğla tarafını kıla karalı oluyor öyle.
İşte ben ondan şaşırdım.
mavi mavi mavi.
Ha, mavi.
Geçen şaşırdım.
Ha.
Mustafa ile toplamaya gittiğimizde Allah Allah dedim, bunlar açık renkte ya. Benim bildiğim mantar koyu olur
Evet.
Ha, bunlar çok
falan. He, tamam.
Böyle olur.
Tamam.
yerli deme.
Onlar taş mantarı dediğimiz zemeri mantarı bunlar.
Evet, taş mantarı, zemeri mantarı.
Daha evvel çıkanlar çalı mantarı. Yani ince olur. Bunlar kalın olur. Taş mantarı. Sağlam olur.
Ha, bunlar kalın olur.
Ha, böyle yani.
Hangisi ince oluyor?
Öbürleri çalıların içinde olduğu için biraz ince olur onlar.
He.
Bunlar taş mantarı.
He. Taş mantarı.
Şunu senin
Yine devam ediyor.
Anladım. Bu sefer birkaç defa yıkanacak bu böyle.
Birkaç defa.
Bu sefer üzerindeki şeyler alınıyor. Derin Bahçe Restoran'da mantarın nasıl temizlendiğini görüyoruz. Eşim de birkaç kez pişirdi ama ben bakmamıştım nasıl yaptığını ettiğine. Burada tabii daha çok mantar olduğu için onu görmek de önemli. Ben de kokladım.
Daha çok kokuyor.
Hakikaten güzel bir kokusu var.
Kuruyken daha güzel kokuyor.
Kurumuş şey çöpleş gibi.
olmuş ya.
Kurumuş orada.
Açık. Ha, üstünü kuruttu ya şeyi.
Kaldırmış böyle pürçüğü. Kurutmuş bu sefer. Yapışmış üstüne çalı.
Bravo Mustafa. Yani mantar benden sorulur dediğin kadar
Yani aynen.
Ha.
varmış yani.
Mantarı çok sever.
Evet.
Gide, ille gide.
Sever. Çocukluğundan beri bak o anıları var. Bu mantar sadece yenen bir şey değil.
Evet.
Geçmişi hatırlatıyor.
Evet.
Eski anıları hatırlatıyor.
Gideriz, ben de çok giderdim evveli.
Babayla yaşanan, anneyle yaşanan anılar değil mi Mustafa?
Evet. Ben yemesinden çok bulmasını severim.
Annen de gelir miydi toplamaya hiç?
Gelir de.
Gitmemin ya ben. Giderim. Şimdi gitmen karbutlarım argılıyor.
Siz de. Tamam.
Hep giderler.
Eskiden ailecek gidiyordunuz yani.
Evet.
Ya gidiyor mesela adam.
Kadınlarla da giderdik.
Kadınlar kendi aralarında.
İyice temiz yapmazsan gıcırt gıcır dedi. Onu oluyor.
Ha, temiz yapmazsan o toprak ağzına gelir.
Tabii.
Doğru ya. Bunun o şeyi var.
Birkaç defa sudan geçiriyoruz şimdi.
Geçirecek.
Bak şimdi bunun şunların üstünde birkaçının üstünde yine bir şeyler var.
He.
Onları tekrar
Onları tekrar şey yapacaksınız yani. Ha.
Değilse gıcırt der desin.
Tabii ne yaparsan yap kolay değil.
He.
Çok da olduğu için
Bu güzel ızgara olur.
Ha, olur.
Küçücük kulak gibi.
Küçük olanlar ızgarası güzel olur diyorsun ha, kulak gibi ha.
Ha? Çok güzel olur, mis gibi.
İkinci defa
Doğradıktan sonra yeniden yine böyle yapıyor.
Bir daha yekerin.
bir daha sudan geçiriyorlar. Sonra bir daha geçirecekler.
Temiz yapmayınca olmaz.
Doğradıktan sonra temizlenecek şekilde.
Tabii tabii, temiz yapmayınca.
Çıktı. Biz geçilerimiz vardı ya.
He, he. Siz daha çok rastlarsınız. He.
Geçiyle geç, şimdi geçi nerede mantar var? Kıldırt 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 ettirir çanını. Orada mantar vardır. Yiyip durudur o. Keçi bunu yer. Yer yer.
Yer mi keçi? Ha, onu ben merak ediyordum.
Ha.
Bunu peki domuz falan dokanmıyor buna.
Keçi o.
Dokansa kalmaz doğada bu.
O. Dokansa kalmaz her an o.
Acaba neden domuz yemiyor bunu?
Ne bilen onu.
Çünkü domuz böyle kökleri mökleri çıkaran bir hayvan. Ama keçi yiyor diyorsunuz.
Keçi yer. Keçinin takip etsen kıldır kıldır yer belli olur. Gidesin orada mantar var. Biz öyle keçi arkasında bulurduk.
He, tamam. Tamam. Kendisi gaza kokusunu da alıyordur onun.
Kokusunu. <laughs> Köyün içinde onu kıldır kıldır yer varısın yiyip durudur.
Keçi kokuyu da alır.
Sen oradan al gayrı.
O zaman yanında bir tane keçi götürmek lazım.
<laughs>
Üçüncü kez yine yıkanıyor. Hala çöp olanlar var.
Halen çıkıyor çok.
Üçüncü kez.
Çünkü bu toprağın içinde işte yiyip yapar.
Bir yandan da parçalanıyor yıkarken yalnız, değil mi? Mantarı.
Taş mantarı.
Şimdi Derin Bahçe'nin bahçe mutfağındayız.
Etli. Sert.
Gözlemelerin,
Evet.
o güzel lezzetli gözlemelerin piştiği yerde. Evet. Başlandı doğranmaya mantarlar.
Ufak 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 ufak.
Yani nasıl yemekleri yapılıyor onu merak ediyorum da ondan şey.
Ha. İşte cepleme de yapsan güzel olur.
İşte bu cepleme, evet.
O un kavurursun azıcık azıcık salça, un sarardığında iyice suyu katasın içine.
Un sarardığında içine su katıyorsun, biraz salça katıyorsun.
Ha. Azıcık salça katıyorsun onu.
Sonra mantarı katıyorsun.
Mantarı çanağa ceple celbi onun ocakta kaynar da döküverirsin.
Mantarı sonra mı döküyorsun?
Mantarın içine döküverirsin ocaktan cepleme suyun.
Ha, ocağında o cepleme şeyini mantarın içine atıveriyorsun.
Ha. Limon katasın, sarımsak katasın o hani şeye unun içine.
Limon, sarımsak, evet. Ha, tamam.
Öyle de güzel olur.
Peki onu ben bilmediğim için cepleme falan.
Ha. Öyle de güzel olur.
Kızartmayı işte öyle yap, yani çorbanın içine kat.
Ha, kavurmayı. Deviren herkesin bir bildiği vardır.
Tabii tabii, herkes değişik şekillerde değerlendirebilir ama çoğunluk bu yörede sizin gibi yaparlar.
Ha, değişik şekilde yaparlar. Ha.
Yani yöresel olarak değil mi? Yani sizin bildiğiniz gibi.
Yöresel olarak tabii.
Bir de bu geçen Mustafa biz buna mantar diyoruz dedi. Çintar diyorlar çoğu yerde.
Çıntar diyorlar.
Başka yerde çıntar derler.
Biz mantar diyoruz.
Burada biz mantar deriz yani.
Hmm.
Çıntar da vardır. Dağ tarlalarda çıkar.
Çıntar tarlalarda olur.
Ama ben onu hiç...
Bu.
Sizin bildiğiniz çintar daha farklı.
Ha, bu uvadaki tarlalarda, bu uşakların olduğu semtte hani
Kara kara oğlu.
He.
eskiden oralarda böyle böyle topaç topaç.
Ben bilmem onu.
Böyle topaç topaç, kara kara böyle doluktur olur. Ve bunu alırsın ve onu pişirirlerdi o zamanları.
Ninemiz bek bilirdi. Ben hiç, ben bilmem.
Sizin çıntar dediğiniz farklıydı yani.
Ha, o farklı.
He.
Farklıydı. Tarlaların arasında oluyordu.
Ha.
O ayrı bir çıntar ha.
Büyük oluyordu.
Ha. Topaç
Ayrı bir şey.
Böyle topaç topaç yani.
topaç olurmuş böyle.
Topaç topaç. Ha.
Yani
O da zehirsiz yani.
Ben bilmem. Zehirsiz.
böyle bundan büyüyecek daha
Şimdi olmuyor artık değil mi onlar? Sürüle sürüle.
Vallahi tarlalarda hindi vere sürülüyor.
doğrusu böyle.
Nerede olacak?
Ha, tarla devamlı sürüldü.
Şimdi gayrı gitti onlar. Tarlalar sürüldü bitti gayrı.
Ha.
Ben hiç toplamadım. Hani ninemiz de.
Böyle mantarı sacın üstüne koyuyorlar doğrudan doğruya. O şekilde de pişirip yiyorlar.
Evet.
Kavurma işi başladı. Sudan alıp tencerenin içine, tavanın içine konuyor. Peki içine yağ atacaksınız mı?
Yok ta yağ katmam suyunu.
Ha, yağ atmadan kavuracaksınız.
Ha, suyunu alacak bu bir kere.
Öyle mi? Ha, suyunu alacaksınız.
Suyunu aldıktan sonra yağı katarım. Suyu sulanıvır o hindi.
Tamam, bu yani yine kavurmada yapacak. Önce bir suyunu bolca su salıyor değil mi?
He.
Mantar şimdi ilk ne zaman çıkmaya başlıyor?
Bu mantar Aralık'ta.
Bu mantar Aralık'ta çıkar.
Aralığın başında mı?
Aralık'ta yani.
Havanın yağmasına bağlı.
Aralığın başında.
Aralıkta yağmurlarla çıkıyor.
Yağmur yağarsa çabuk çıkar.
Yağmur yağıyor, birkaç gün sonra mı çıkar?
Evet, yağmur yağdıktan sonra yağmur yağacak yani. Birkaç günde yağdarlık olacak daha doğrusu.
Yağmazsa olmaz.
Yani yağmur çok yağacak. Ve 10 gün yağacak temsil böyle. Ya bu sefer yeryüzü diyelim ki toprak yaş olacak. Onun için o zaman bu çıkıyor. Öyle olmayınca kuru vuruyor ve çıkmıyor.
Ha, kirli suyu bir daha gidiyor.
Yani şimdi siz bunun tam suyunu çekmesini beklemeyeceksiniz yani.
Hem bir kirli suyu ta gitmiş oluyor bak.
Ne kadar daha bu böyle olacak? Duracak?
Biraz durdu mu süzüverir. Ondan sonra da ha.
Biraz durduktan sonra süzülecek.
Ondan sonra gari yağına kavurur.
Yarına.
Ha, yağına kızarıyor.
Yağına, yağına.
Ha, yağına. Yağ.
Suyunu çekti mi yağı katarın kavrulur.
Ha. Tamam.
Dur bakalım azıcık sulansın.
Ondan sonra her yerde kullan.
Ha, ondan sonra nasıl istersen öyle pişir. Ha.
Yumurtalısı nasıl oluyor acaba? Yumurtalı nasıl yapıyorlar?
Kırsan olur, kavurmasına kır.
Nasıl yapıyorlar? Kavurmanın içine yumurtayı
Kavurmanın içine kat
Ha, kır
kıvırıyorsun.
yumurta.
ye. Güzel olur.
Oh oh oh.
Yani değişik şeylerine
Ha.
Ha.
olmuş oluyor.
Yumurta hindi bu kavruluyor.
Yumurtalı olmuş oluyor.
Isıt ocakta kır üstüne ye. Olur.
Mantar kebabı.
Evet. Saç üstünde yap, korun üstünde yap
Evet. Anladım.
İşte iyice kor olacak bunu sereceksin oraya.
veya ızgaranın üstünde yap.
Ha, ızgaranın üstünde yap.
Cahide Hanım yerken şimdi bak Cahide Hanım yiyecek bak.
Yani esas böyle ızgaranın üstünde olsa kül filan bulmaz yani.
Külünü silir.
Yanılmaz.
Hı. İçi nasıl oluyor pişince?
İçi de aynı
İçi işte böyle olur. Ha.
Bayağı suyunu çekmiş mi?
olur yani.
Çekmiş. Çoğu da yanıvırı hindi. Yi bir şunu.
Tamam. Tabii şimdi.
Çok da şey oldu mu yanma yapar.
Çok da şey oldu mu yanıyor.
Bak bir tanesini de ben yiyeceğim şimdi.
Bir bakalım ne bunlar da.
Ha.
İyice kor olacak.
Allah Allah.
Tuza batır bak.
Hakikaten dediği gibi çok lezzetli ya.
Tuza batırsan daha güzel olur. Ben sana.
Allah Allah.
Yiyin bak.
Yok yok. Bir mantardan bu kadar lezzet beklemek yani.
Na tuz. <laughs>
Tuzsuz, muzsuz, yağsız.
Şuna bak, sacın altı da taş aldı.
İlginç. Tadı neye benziyor onu çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi 10-15 dakika oldu mu biz bunu yapalım?
Olmuştur.
10-15 dakika böyle ateşte şey yaptık.
Olmuştur.
Su saldı.
Heh.
Evet şimdi yıkacaksın bir de.
Aa gayrı.
Yok.
Yekine.
Sadece suyunu süzüyorsun.
Ha, sadece suyunu süzdüm.
Ha.
Hem bir kirli suyu ta gitmiş oluyor. Gayrı
Suyunu çekip çekmedi tam anlamak için.
yağını katıverin ona ben gayrı.
Eğer şeyse yağ katılacak.
Yağını tuzunu katıverin.
Yağı tuzu katılacak eğer şey olursa. Allah Allah, bayağı bir duman çıkardı.
Şuna koy da.
Şimdi buraya mı koyuyor?
Ha, sonra yine bunda suyunu aldırıver. Kuba tavayı mı? Kocaman onda. Şimdi bu az.
Artık burada yağ mı katacaksın şimdi?
Şimdi yağ katacağım ona.
Zeytinyağı kullanıyoruz değil mi hep siz?
Ha, zeytinyağı.
Kendi zeytinyağınız.
Kendi zeytinimizde. Yağı çok içe bu mantar.
Mantar yağı çok içermiş.
Çok içe.
Ha.
Eski zamanın insanı yağ olmadı mı olur, yağ oldu mu mantar olur derler hani.
Tabii yağ, mantara çok yağ gidiyor
Çok yağ gidiyor.
He.
ve böyle kebap mübap yapıp da yerlermiş yani.
He.
Yağ gitmesin diye.
Mantar, yağın çok olduğu yıllarda mantar da olur diyorlar yani.
Evet, ha, öyle oldu.
Öyle bir şey var.
Ha, deyim vardır.
Yağ kısırlandıklarında
İkisi bir arada yani. Biri olsa biri olmasa bu iş olmaz.
Tabii, tabii.
He.
Mantar olsa da hindi diyelim yağ olmasa <laughs>
Yağ olmadıktan sonra yapamazsın yani.
sonra kızartamıyor.
tabii. İstediğin gibi yap bak, bir de tuz atıyorsun lan.
Tabii. Tuz atıyorsunuz.
Burada yağına oluyor.
Yedi.
Yani yağ çok yağ gidermiş mantara.
Şimdi kavrulsun gayrı bu.
He. Kavruluyor.
Bunu gayrı hani istediğin kadar kendi şeyine göre kavur.
Ha, istediğin gibi, istediğin gibi kavur.
Ha, istediğin gibi. Ha, gayrı bu hindi tamam sayılır.
Ha.
Tabii temizlersek,
Ha, değerlendi.
Kavurduktan sonra
Bunu da canın hani iyice kızardı sen kızart, azıcık agalısan al o gayrı kendi şeyine kalmış.
böyle de yeniyor mu?
Tayinmez.
Hayır, kavurduktan sonra yeniyor mu?
ha, kavrulduğunda
Yeni.
Sadece kavurma yani.
Yeni.
İçine bir şey katmadan.
daha çünkü kızarmadı.
Aa, katma. Tuz kattım, yağ kattım sade.
He, ondan yenir yani.
Ha, yeni yeni.
Ondan da yenir yani.
Bu biraz kavruldu mu yersin onu.
He.
Kızarmadı.
Ne kadar kızaracak? Kaç dakika acaba?
Eyvallah gayrı işte.
Bir dakikan yok değil mi?
Bilemem. Bilemem. Aa.
Kızarmasına mı bakıyorsun üstünün?
Ha, kızarması belli olunur.
Sanki biraz kızardılar gibi üstleri.
Aa, daha kızarmaz.
Değil mi?
Daha beyaz. Kızaracak.
Beyaz.
Hı.
Böyle biraz rengi değişecek yani.
Değişecek, değişecek.
He.
Ha.
Kızarmaması için kızarmazsa çiğ koyarsın öyle ılgazı içeriyorsun, koyacaksın oraya.
Gayrı bunun başka bir şeyi yok işte sadece. He.
Sonra ekmek sula alıyorsun onu.
Ha.
Ondan sonra yıkarsın. Ondan güzel.
Kavrulsun bakalım.
Bayağı küçüldüler kavruldukça.
Ha, kalır ver işte.
Küçülü.
Çok da ufak yaptığın zaman bu sefer de eriyor.
Evet, çok küçük yapmamak lazım kavurma yapacağın zaman.
Ha, o azalıyor.
Çünkü küçülecek yani
Ancak
Ha ondan iri dorga
sonuçta.
yerinde yapıyorsun.
diyorsun. Ufak oluvuruyor.
Çok küçük yapmamak lazım.
Güzel mi şunlar beyaz? Olmadı.
Ya, beyaz olmayacak, kalmayacak. Beyaz kalmayacak. Ha. O zaman iyi karıştırmak lazım.
He, yapışıverir dibine. O kadar yağ koydum ben.
O kadar yağ varken tabağa koydu biraz. Tattım. Hakikaten çok lezzetli. Yani hiçbir şeyin tadına benzemiyor.
Ocakta tabii bir de.
Ocakta. Ama bu Datça'da yetişen mantardan mı bilmiyorum. Dışarıdan gelen mantarda ben aynı lezzeti bulamadım. İnanılmaz bir lezzet yani. Gerçekten herkesin mantar peşinde koşması kadar, koştuğu kadar varmış yani.
Tabii.
Mantar mantar dedikleri kadar. Çok lezzetliydi. Çok. Ekmeğin arasına koydum. Bir parça yedim. Şimdi yiyeceğin zaman içine soğan doğruyorsun.
Ha.
Bunun içine. Ondan sonra başka
Soğan doğrarsın, biber doğrarsın. Ha, sote gibi işte.
biber falan. Daha zenginleştiriyorsun yani yiyeceğin zaman.
Evet, aynen öyle.
Yani biraz.
Sabahları da yumurtayla kır içine yumurtayı,
Yumurta kır.
Ha öyle.
karıştır soğanla beraber. O şekilde yapabilirsin. Un tarhanası
Veya çorbanın adı neydi çorba?
Un tarhanası.
yapar annem.
He?
Un tarhanasına
Un tarhanasının içine bunu katar.
Un
Çok
katıyoruz he.
tarhanasının içine.
güzel olur sabah kahvaltısında.
Mustafa dededen aldığım mantarı şimdi sote olarak yapacağız. Soğan hazırlandı. Mantar zaten temizlenmiş, bölünmüş vaziyette bize verildi. Evet. Tencereye yağ kondu. Soğan dökülüyor. Suyunu biraz çektikten sonra salça konuyor. Sonra kendi suyuyla pişecek. Değişik şeyler katabilirsiniz. Biber,